Canlar merhabalar. Orta Asya Türk tarihinin İslam öncesinin en önemli kavramlarından birisi. ÖSYM'nin çok sevdiği bir kavram kavimler göçü ve sonuçlarıyla yolumuza devam ediyoruz. Hani hatırla geçenki dersimizde Hunlar, Asya Hunları paramparça oluyor 216 itibariyle takılma işte 200'lü yıllar, 200'lü yıllar. İşte o Kuzey Hunları peyderpey batıya doğru göç etmeye başlayacak Çin baskısı nedeniyle. Peyderpey diyorum bakın. 200 yıllarda Asya'dan batıya doğru başlayan göç 375'li yıllarda Hunların, Kuzey Hunlarının Balamir önderliğinde, haritaya bakın, Hazar Denizi'nin kuzeyinden Kavimler Kapısı denilen bir yer vardır orada. Doğu Avrupa'ya doğru giriş yaptığını görüyoruz. Tabi Hunların geldiği dönemde Avrupa'da bir dünya kabile var, kavimler var. Saksonlar, Anglar, Süevler, Östogotlar, Vizigotlar, Alanlar, bir dünya Vandallar, bir dünya kavim var. Bunları ezberleyecek misin? Tabii ki hayır. Peki konunun ne alakası var? Hunlar Hazar Denizi'nin kuzeyinden giriş yapınca karşılarına Östogotlar çıkıyor. Bizimkiler Östogotlara basıyor tokadı. Östogotlar bizim önümüzden daha batıya kaçıyorlar ve bir anda hani domino taşları vardır ya, birine böyle dokunursun hepsi arka arkaya yıkılır. Kavimler Hunların önünden batıya doğru kaçarak birbirlerini itekleyecekler. Batıya doğru itekleyecekler. Mesela bakın haritaya bak. Vizigotlar Balkanlara çıkacak kadar İtalya, İspanya'ya kadar gidecekler. Vandallar Avrupa'ya boydan boya dolaşıp da Kuzey Afrika'ya gelecekler. Anglar, Saksonlar bakın <laughs> Avrupa'da yer bulamayacaklar kendilerine, Britanya adasına göç edecekler. Anglo-Sakson denir ya İngilizler için mesela. Anglo-Sakson kültürü. Ang kavmi ile Sakson kavmi Britanya'ya gidecek ve bugünkü İngilizler çıkacak karşımıza. O yüzden bakın kavimler göçü Hunların Avrupa'ya gelmesiyle başlayan ve Avrupalı kavimlerin birbiriyle karışıp kaynaşmasıyla sonuçlanan yaklaşık 100 yıl boyunca Avrupa'da bir kaosa, bir kargaşaya, kavimlerin yer değiştirmesine neden olan bir gelişmedir. İşte bu gelişme niye bu kadar önemli? Çok ciddi sonuçlar yaratacak. Mesela bu kavimler göçünün sonucunda ilk çağın, hatta yani insanlık tarihinin en önemli uygarlıklarından birisi, Avrupa'nın en önemli tarihsel mazisi Roma İmparatorluğu. Bakın komple Akdeniz havzasına hakim olan Roma İmparatorluğu bu kavimler göçü nedeniyle güç kaybedecek. Hunlardan kaçan kavimler Roma topraklarına girecek ve Roma o kavimlerle baş edemeyince Roma İmparatorluğu 395 yılında ikiye ayrılacak. Batı Roma İmparatorluğu ve Doğu Roma İmparatorluğu diye böyle Balkanlardan bir çizgiyle devlet ikiye bölünecek. Batı Roma kavimlerin esas baskı sahası, bakın Batı Roma İmparatorluğu kavimlerin bu yoğun baskısı karşısında Batı Roma daha fazla dayanamayacak ve 476'da Hakk'ın rahmetine kavuşacak. Bakın ne dediğimin farkında mısın? İlk çağın, tarihin o en önemli devletlerinden Roma İmparatorluğu, Hunların, Türklerin neden olduğu kavimler göçüyle önce ikiye ayrılıyor, sonra Batı Roma İmparatorluğu tarihe karışıyor. Biliyorsunuz Doğu Roma'yı, Bizans'ı da 1000 yıl sonra 1453'te yine Türkler, Osmanlı, Fatih Sultan Mehmet Han tarihe gömecek. Ne dediğimin farkında mısın? Avrupa'nın en önemli tarihsel mazisi olan Roma'yı ikiye ayıran, Batı Roma'yı yıkan ve 1000 yıl sonra Doğu Roma'yı yıkan biz Türkleriz. Ondan sonra diyorsun ki Avrupalılar neden bizi sevmiyor? <laughs> Niye sevsinler kardeşim? Niye sevsinler? Adamları hep öptük. Peki hocam bu kavimler göçünün bir diğer sonucu ne? Bir diğer sonucu ne? Feodalite. Çok duyarsınız bunu. Derebeylik deriz biz buna. Roma İmparatorluğu'nun ikiye ayrılmasıyla, Roma'nın ortadan kalkmasıyla Avrupa'da bir siyasi boşluk ortaya çıkıyor. Krallar falan filan biraz üfürükten teyyare. Kontlar, baronlar, dükler, soylular böyle sözde krallara bağlı bir şekilde kendi egemenliklerini tesis ediyorlar. İşte bir kale yapıyor, bir şato yapıyor. Kendi askerleri var derebeyin, kendi halkı var, kendi vergisi var, kendi toprağı var. Sözde Ankara'daki krala ben sana bağlıyım diyor. Ama bu bağ biraz göstermelik. İstediği zaman krala vergi veriyor derebey. İstediği zaman krala askeri destekte bulunuyor. İstemediği zaman hadi lan diye resti çekebiliyor. Peki kral rest çeken derebeyi cezalandırmaz mı? Gelir ordusuyla kral emrini dinlemeyen o derebeyinin kalesini, şatosunu kuşatır.
Ama o duvarları, o surları aşamadığı için derebeyle kral gücünü paylaşmak zorunda kalır ve paramparça bir yapı çıkar karşımıza Avrupa'da. Mesela derebeyliğin tarihte en son kalktığı ülke olan Almanya ülkesinde 1800 yıllara gelinceye kadar 300'den fazla prenslik var Almanya'da 1800'lerde, düşünebiliyor musunuz? 300 prenslik. Her şehir bir devletçik modunda. Allah aşkına burada derebeyliğin olduğu, feodal yapının olduğu bir ortamda siyasi birlikten, askeri birlikten, güçten bahsedebilir misiniz? Canlar, feodalitenin, derebeyliğin olduğu bir yerde merkezi otorite zayıftır, parçalanmış bir siyasal yapı vardır. Bu da ne demek biliyor musunuz? Bir anlamda Türklerin elini kolunu sallayarak Viyana önlerine kadar gidebilmesi demektir. Ne zaman Avrupa derebeyliğe son verecek? İstanbul'un fethinden sonra o toplarla beraber o derebeylikler yıkılınca Avrupa güçlenip ayağa kalkacak. 1000 yıl boyunca, Orta Çağ boyunca Avrupa'da derebeylik feodal yapı temel bir yönetim yapısı olacak. Ve bu da parçalanmış yapı demektir. Güç kaybı demektir. Bunun yanında kavimler göçüyle Roma'nın ikiye bölünmesi, Batı Roma'nın yıkılması, o güç boşluğunu, o güç kaybını dolduracak olan bir başka güç çıkacak karşımıza: kilise. Vatikan, Roma, Katolik mezhebi, papalık. Papa, Katolik kilise, skolastik felsefe dediğimiz bir yaklaşımla Avrupa'ya Orta Çağ boyunca hegemon olacaktır. Nedir skolastik felsefe? Kısaca her şeyin din çerçevesinde açıklanması. Kilise ne diyorsa o. Papaz ne diyorsa o. Papa ne diyorsa o. Çıkıp da ama dediğin an vay bunun içini şeytan kaplamış diye Engizisyon mahkemelerinde sizi cayır cayır yaktılar kardeşim. İşte böyle bir ortam, böyle bir felsefe, skolastik felsefe. Dolayısıyla skolastik felsefenin olduğu bir ortamda özgür düşünceden, bilimden bahsedemezsin. İşte hani deriz ya orta çağ karanlığı, orta çağ karanlığı kast edilen budur gençler. <coughs> Kilisenin baskısı, skolastik felsefe nedeniyle bilimsel düşüncenin gerilemesi, bilimsel düşüncenin ortadan kalkması.
Feodaliteyi de, skolastik felsefeyi de kavimler göçünün sonucu diye hatırlayacaksınız. Yanında kavimlerin birbirine girmesiyle bugünkü Avrupa halkları ve bir anlamda devletler ortaya çıkacak. Anglo-Saksonlar Britanya'ya giderler, Anglo-Sakson kültürü İngilizler çıkar. Franklar Fransa bölgesine gelir, Fransızlar. Cermenler bugünkü Almanya'ya gelirler. İşte İspanyollar, Vizigotlar, Östgotlar, İspanyol milleti, anlıyor musun? Kavimlerin birbiriyle karışıp kaynaşmasıyla bugünkü Avrupa milletleri ve Avrupa devletleri ortaya çıkar. Yine kavimler göçüyle bu barbar kavimler arasında Hristiyanlığın yayıldığını söyleyebiliriz ve kavimler göçüyle beraber yine Avrupa Hun Devleti'nin kurulduğunu söyleyebiliriz. Hadi bir nebze bunlar ama Allah aşkına bakın, Allah adı katıyorum, çarpılırsınız. Roma'nın ikiye bölünmesi, feodal sistem, skolastik felsefe ve tüm bunlarla beraber Avrupa'da yeni bir yaşam, yani Orta Çağ'ın başladığını hatırlayınız. İlk çağ sona erdi, Orta Çağ başladı deriz kavimler göçüyle birlikte. Şimdi buradan kavimler göçünü başlatan Hunlar ne yaptı Avrupa'da? Haritayı görüyorsunuz. Haritayı görüyorsunuz. Muazzam bir coğrafya. Hazar'dan Manş Denizi'ne kadar Orta ve Doğu Avrupa'ya hakim olan bir devlet. Avrupa Hun Devleti. Avrupa'da kurulan ilk Türk devleti Avrupa Hunları, Balamir tarafından kurulan, Balamir önderliğinde kurulan bir devlet Avrupa Hunları, eyvallah. Peki Avrupa Hunlarının en baba hükümdarı kim? Balamir'den sonra bir Rua var, Uldız var, takılma. En baba isim Atilla. Manyak bir adam. Müthiş bir isim. Avrupa'da, Hollywood'da, sinemalara falan konu olan, birçok tiyatroya, birçok destana, kitaba konu olan bir isim Atilla. Türk tarihinin en cihangir, en büyük isimlerinden birisi. Avrupa'yı yerle yeksan eden bir isim, Avrupa'ya egemen olan bir isim ki çıkmış bir ÖSYM sorusu. Atilla'ya Avrupalılar Tanrı'nın kırbacı, Tanrı'nın kamçısı diyorlar. Ne alaka? Biz Avrupa halkları İncil'den, Hristiyanlıktan uzaklaştık. Tanrı bizi cezalandırmak için Atilla'yı gönderdi. <laughs> Buna inanıyorlar ve Tanrı'nın kamçısı diyorlar Atilla'ya. Ve yine Atilla'nın bu Yunan mitolojisinde Ares vardır, savaş tanrısı. Ares'in kılıcına sahip olduğu ve dünya hakimi olacağına inanılmakta. Böyle efsanelerle Avrupalıların gözünde yer eden bir isim Atilla. Şimdi Atilla çok büyük bir isim.
Ve kendinden önce bu Balamir Roa dönemlerinde şekillenen Avrupa Hun İmparatorluğu'nun dış politikasını çok güzel hayata geçiriyor. Diyor ki Avrupa Hunları, bizim bu coğrafyada egemen olmamız, hakim olmamız için önce Doğu Roma'yı baskı altına almamız, kendimize bağlamamız lazım. Sonra Batı Roma'yı kendimize bağlamamız lazım. Ve en sonda Kafkasya ve İran'da bulunan Sasaniler. Bu üç gücü ortadan kaldırır, kendimize bağlarsak cihan hakim oluruz. İşte bu politikayı Atilla çok güzel hayata geçirecek. Önce Batı Roma ile hatta işbirliği yaparlar. Düşmanımın düşmanı dostumdur felsefesi Doğu Roma'yı öper. İki Balkan seferi düzenler Atilla. Takılmayın bunlara çok fazla. Margus Anlaşması, takılmayın çok fazla bunlara. Ve Anatolius anlaşmalarıyla Bizans'a gücünü kabul ettirir Doğu Roma'ya ve Bizans'tan vergi alır. Vergi tarihsel dönemde gençler bir tür bağlılık sembolüdür. Vergi veren, vergi verdiği devletin gücünü kabul etmiş ve ona bağlanmıştır. Böyle bir anlamı var tarihte. Doğu Roma, Bizans Atilla'ya vergi veriyor. Demek ki Doğu Roma Atilla'ya bağlanmış. Dolayısıyla 3 aşamalı dış politik hedefin ilk aşaması tamamlandı. Doğu Roma'yı hallettik. İkinci aşama Batı Roma. Batı Roma, ama Batı Roma ile olumlu ilişkilerimiz var bizim. Yani bir anda durduk yere Roma'ya daldık mevzusu olmaz. Bir bahane lazım bize, bir bahane lazım. Atilla gençliğinde Roma'da, Roma sarayında 1,5 yıl kadar kalan bir isim. Hani hatırlayın Mehtehan'da konuştuk ya, prensler karşılıklı takas yapılırdı otokontrol mantığıyla. Bu çerçevede Atilla 1,5 yıl kadar Roma sarayında kalıyor. İşte o Roma sarayı yakışıklı, boylu, poslu, delikanlı bir adam. Roma prenseslerinden bir Honoria var. Honoria biraz böyle aşkta işte aşk meşk muhabbetleri falan, öyle bir gençlik mazisi var. O ara Honoria Atilla'ya mektup yazar. Atilla hükümdar olmuş, Avrupa Hun İmparatoru, Bizans'ı Doğu Roma'yı öpmüş, müthiş bir güç. Honoria Atilla'ya mektup yazar, hadi evlenelim der. Atilla hay hay der. Arkasından Roma'ya elçiler gönderir. Gök Tengri'nin emri, peygamberin kavliyle kızımız Honoria'yı, oğlumuz Atilla'yı isteriz. Batı Roma bu akrabalık bağıyla paçayı yırtar mıyız? Hunların baskısından uzak durur muyuz diye akrabalık bağı kurmak için kızı verdik gitti derler.
Atilla eyvallah eyvallah ama şimdi yani bu koskoca Roma prensesi. Hatunlar senin gibi çeyiz öyle iki tabak iki çanak olacak hali yok. Atilla diyor ki Honorio'nun çeyizi olarak Batı Roma İmparatorluğu'nun yarısını isterim diyor. Batı Roma çüş diyor. Ne yapıyorsun birader, sen de gözünü seveyim. Roma'nın yarısını istiyor adam. Bir kalıyor şöyle Roma İmparatorluğu. Tabii ki bu teklifi red edecekler. Vay diyecek Atilla, siz benim erkeklik gururumu, onurumu rencide ettiniz. Siz beni rezil ettiniz diye Allah ne verirse toparlar orduyu Atilla, dalar Roma'ya abi. Galya'da, Fransa'da Roma'yı mağlup eder. Aetius adında Roma bir general var. Onunla kanlı bir savaş yaparlar ve Roma'nın önüne kadar gelir Atilla. İtalya'da Roma şehrinin önüne kadar gelir. Roma'ya girmesi an meselesi. Roma Papa'yı gönderir Atilla'ya. Papa diz çöker, af diler, Roma'nın bağışlanmasını talep eder ve Atilla burada bir anlaşma yaparak Roma şehrine girmez. Roma'yı, Batı Roma'yı topraklarına katmaz. Ecdadı, dedesi Metehan gibi. Hunlar yüksek Roma kültüründe asimile olabilirler. Benliğini kaybedebilir Hunlar burada diye imkan olmasına rağmen burada Roma'yı topraklarına katmayacaktır. Vergiyle Roma'yı kendine bağlayacak ve Roma önlerinden çekilecektir. Üç aşamalı dış politik planın ilk ikisi tamam bakın. Doğu Roma'yı halletti, Batı Roma'yı halletti. O zaman şimdi sıra kime geldi? Doğu'ya, İran'a, Sasani'ye sıra geldi. Kafkaslardan İran'a inecek hazırlıkları falan başlar Atilla. O ara bizimkisi bir hatuna vurulur. Tam bir İtalyan dilberi ve kızıl saçlı manyak bir hatun. Bizimkisi vurulur bu hatuna. 40 gün 40 gece aslanlar gibi düğün yaparız abi. Atilla bir tarafta hazırlıklar var. Sasani falan yürüyeceğiz. Düğün yaparız, evleniriz. Çat gerdek gecesi Hatun Atilla'yı zehirleyerek öldürür. Bir kez daha Hatun milleti tarihin kaderini <laughs> değiştirmiş olacak canlar. Sonra açığa çıkacak ki bu hatun Roma tarafından bilinçli bir şekilde yetiştirilen ve Atilla'ya suikast için yetiştirilen bir casustur ve maalesef ki muvaffak olacak ve Atilla'nın ölümünden sonra zaten kısa sürede bu devlet dağılıp gidecek arkadaşlar.
Atilla o kadar etkili bir isim ki bu Cermenlerle olan mücadelesi mesela Alman destanı olan Nibelungen destanında anlatılacak. Hatta Atilla'dan Etzel, Etele gibi isimlerle bahsedecekler. Bakın düşünebiliyorsunuz. Bir Alman destanı, Nibelungen destanı Atilla'yı anlatmakta. Kimi Avrupalı yayınlar, eserler Atilla'yı büyük bir kahraman gibi anlatmakta. Kimisi bir cani gibi anlatmakta. Ama şu bir gerçek, Avrupa tarihinde derin bir iz bırakan bir isimdir Atilla. Tanrı'nın kamçısı. Dış politikaya anlaşma, Marcus Anatolius çok takılmayın bunlara da, dış politik süreci kulak dolgunluğu olsun. Doğu Roma'yı kendine bağladı, Batı Roma'yı kendine bağladı. Sasani hedefi maalesef yarım kaldı. Nibelungen destanı kulak dolgunu olabilir. Etzel, Etele gibi isimler kulak dolgunluğu olabilir diyorum Atilla ile ilgili olarak. Peki ne oldu bu Hunlara? Atilla'nın ölümünden sonra oğulları İlekler, Nizekler falan var. Takılmayın bunlara. Kısa sürede Hunlar Doğu Avrupa'ya çekilmek zorunda kaldı. Kırım'a doğru. Bir bölümü zamanla Hristiyanlığı kabul etti. Benlikten yitirdiler. Bir bölümü ise Macar Türklerle karışacaklar ve bugünkü Macaristan'ın temelini teşkil edecekler. Bugün mesela Atilla ismi Macaristan'da meşhurdur. Yine bakın Macaristan'ın İngilizce adı Hungary, biliyorsun Hun. Hun buradan gelmekte. O yüzden bugünkü Macaristan oluşumunda etkili olacak Avrupa Hunları diyorum değerli kardeşler. Kavimler göçünün sonuçlarına ve Atilla ismine lütfen dikkat edin. Göktürklerle bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Haydi görüşmek üzere.